Hepinize Sosyal Platform kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da kesin sonuçlu mavi tik nasıl alınır sorusunun yanıtını vereceğim dostlar. Sizler de bu videoyu izledikten sonra mavi tik sahibi olabileceksiniz. Eğer mavi tike tekrardan sahip olamıyorsanız bana Instagram üzerinden ulaşarak ücretli bir şekilde destek alabilirsiniz. Piyasanın çok çok altında bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sadece sizlere arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir kanalda arkadaşlar bulamadığınız başvuru linkini sizlere vereceğim. Fakat bunun için yapmanız gereken kanalımıza abone olarak linke ulaşmak. Kanala abone olarak linke ulaşmak için click to go to linke basıyoruz ve ardından burada subscribe channel'a basıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone oluyorsunuz ve ardından arkadaşlar tekrardan geri geldiğimiz zaman linke şöyle arka planı alıp burayı kapatıp tekrardan şöyle girdiğimiz zaman Get Your Link yani mavi seçeneğe basıyoruz. Mavi seçeneğe bastıktan sonra Go to Your Link seçeneğine basıyoruz ve arkadaşlar formumuza geldik. Arkadaşlar burada yapmanız gereken, bakın bu formu gerçekten sizlere sadece sosyal platform kanal ayrıcalığıyla tanıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapmam gereken benim müşterimi alacağım. Ne arkadaşlar? Burada her iki seçeneğini seçiyorsunuz. Yani diyor ki hangi hesaba almak istiyorsunuz? Facebook mu, Instagram mı, Twitter mı demek istiyor burada. Siz de Instagram ve Facebook üzerine almak istediğiniz için her ikisi diyoruz. Instagram'a da almak istiyorsanız gene her ikisi, yani her halükarda burası her ikisi seçeneği olarak işaretliyoruz. Burada arkadaşlar benim alacağım abimin adı Kazım Yevimli. Kazım Yevimli abimizi alacağım. Şöyle adını soyadını dolduruyorum. Kazım Yevimli. Buraya da arkadaşlar otomatik olarak şöyle Kazım Yevimli et gmail nokta com olarak ben yazdım. Ben videodan sonra burayı tekrardan dolduracağım. Ülke seçeneğine geliyoruz arkadaşlar. Burada Avustralya seçeneğini buluyoruz ve Avustralya'yı seçiyoruz. Buradan buy ticket, yani bunu anladım, onaylıyorum, meta hizmetlerinden faydalanmak istiyorum tarzı benzeri yazı var. Bunu da seçtikten sonra gönder seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Ve bakın geçerli, e, geçerli bir e-posta adresi girin diyor arkadaşlar. Dediğim gibi siz buraya e-posta adresinizi doğru bir şekilde girdikten sonra sizlere mail gelecek. Fakat arkadaşlar bunun şartları şu. Şöyle yapmanız gerekiyor. Hesabınızda beş adet yüzünüzün yakından çekilmiş fotoğrafı olması gerekiyor. Meta Verified özelliğinden faydalanabilmek için. Meta Verified özelliği de arkadaşlar Instagram'ı daha güvenli hale getirebilmek için bu özelliği sadece yüzünün Bütün hepsi tamamı gözüken kişilere sadece bu özelliği tanıyor. O yüzden arkadaşlar yüzünüzün beş adet fotoğrafı yakından uzaktan olmak şekliyle ve profil fotoğrafınızın tamamen yüzünüzün gözüktüğü şekilde olması gerekiyor. Dediğim gibi bu şartları tamamlıyorsanız sizler de Instagram'da mavi tik seçeneğine sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Eğer ki yapamıyorsanız da Instagram adresimi açıklama kısmında vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sizler de gerçekten bu tarz videolara sahip olmak istiyorsanız ve siz de gerçekten internet erişimin kolaylıklarından faydalanmak istiyorsanız Sosyal Platform kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.